Arkadaşlar merhabalar. Dersmat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde üçgende benzerlik alan ilişkisini öğreneceğiz. Ve sebeplerini daha doğrusu. İlk olarak birinci örneğimize bakalım. Baktığımız zaman bir tane üçgen var. İki tane parçaya ayrılmış. Bu parçaların alanlarının oranını bize sormuş. Şimdi üçgenin alan formülünü hatırlayalım öncelikli olarak. Üçgenin alan formülü neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi değil mi? A çarpı H bölü 2 şeklindeydi. Şimdi öncelikle örneğe baktığımızda bir üçgen var. Farkındaysak burada iki tane farklı farklı üçgen var. Bunların alanlarını bize sormuş. Ama bir üçgenin içinde bunlar. O yüzden de ikisinin de yüksekliği birbirine eşit olacak. H diyelim bu yüksekliğe. Şimdi tabanları farklı olduğu için taban çarpı yükseklik bölü 2 de bizim formülümüz olduğu için mesela A'nın alanı bulurken K çarpı H bölü 2 deriz. B'nin alanı da 3K çarpı H bölü 2'dir. Yani bizim yüksekliklerimiz eşit olduğu için alanlarımızın oranı formül sebebiyle de tabanların oranına eşit olacaktır. O zaman A bölü B 1 bölü 3 bulunur. Şimdi ikinci örneği inceleyelim. Şu ikinci örneği önce aşağıya taşıyalım. Şurası da C'ydi. Şimdi baktığımız zaman bu sefer bir tane üçgenimiz var ve iki tane içinde üçgen var. Bir tanesi büyük üçgen, bir tanesi küçük üçgen şeklinde farkındaysak. Bir de bize paralellik vermiş. DE ile BC paralel demiş. DE ile BC paralelse şuraların açılarının birbirine eşit olacağını söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman bu iki üçgenin ortak bir açısı daha var. O da A açısı olacak. Yani küçük üçgen ve büyük üçgen aslında açı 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 benzerliğine sahip diyebilir miyiz? Çünkü bütün açıları eşit şekilde. Küçük üçgenin alanı ne? S1. Büyük üçgenin alanı ne? S1 artı S2. Şimdi bunların bir de bize oran vermiş olması lazım. Şurası K olsa şurası da 3K olsa diyelim. Bunların tabanları K'ya 3K şeklindeymiş. Aslında bunlar açı açı benzerliğine sahip olduğuna göre kenar uzunluklarının birbirine oranı yükseklik uzunluklarının birbirine oranını verecek. Yani S1'in Yüksekliği h ise, yani küçük üçgenin yüksekliği h ise büyük üçgenin yüksekliği de 3h olacaktır. Tabanlarının oranları bu şekilde olduğu için diyebiliriz. O zaman şuraya h dersek hemen büyük bir tane daha şöyle üçgen yükseklik çizeriz. Bu da 3h olduğu için buraya da 3h deriz. Yani şu kısımda zaten 2h olacak. İkisinin birleşimi 3h olduğu için. Gelelim alanlarına. Şimdi K çarpı H bölü 2 küçük üçgenin alanı olacak. Yani S1 eşittir K çarpı H bölü 2'dir. S1 artı S2 de o zaman 3K çarpı 3H bölü 2 olacaktır. Bu da demek oluyor ki S1'in alanını S dersek S1 artı S2'ye de 9S diyebilir miyiz? Evet deriz. O zaman S1 S ise S1 artı S2 de 9S ise buradan S2 de 8S gelecektir. S1'in S2 oranı da 1 bölü 8 olacaktır. Yani aslında şu Thales formülü de vardı. Ne dedik? K'ya 3K ise alanları oranı o zaman 1'e 3'ün karesinden 1'e 9 olacaktır. O yüzden küçük üçgenin alanı S ise büyük üçgenin alanı 9S olacaktır. 9S ise şurası da 8S olacaktır. Bu yüzden de sonuç 1 bölü 8 gelecektir. S1 bölü S2'den. Yani aslında Thales teoremindeki alanın nereden geldiğini de bu şekilde görmüş oluyoruz diyebiliriz. Nedenini de öğrendik bu videoda.